Ha, ima olarak onu ima etmedim ama Allah Allah.
I don't care abi.
I don't care.
Senin şimdi Berke'yi kaldırman lazım.
O ya oğlum onlarla beni uğraştırmasaydınız keşke. <laughs> Ben hallederim dur. Berke katıldı mı şu anda?
Yok.
Hı.
Sen katıl Berke'ye git şey yap.
Yapamadım.
Katıldım. Selamünaleyküm. Huzuzi var.
Mesela.
Huzuzi.
Tarlayı gördün mü?
Sen yayında mısın?
Evet yayındayım. Sen de. Tarlayı gördün mü?
Yok. Oh oh. Oh. Tom tomatolar, potatolar.
Onları kullanabildiğin kadar az kullan.
Oh.
Size güzel yemek yapmamı istiyorsanız. Öyle.
Ha. Şey malzemesi nerede? Ne istiyor? Ee, bir tane şey ver bana. Örümcek sümüğü var.
Bu arada sandıklara bak.
Nerede?
Çantanın boyuna bak.
Çantanın boyu iki tane daha büyümüş.
Aynen. Sandıklara bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sandıklar güzel, iyi. Hadi şu an daha rahat. Hani iş yapar.
Hmm.
Oğlum dokusu cidden yetmiyor.
Oğlum yetmiyor. Sandıkları on altı bile yapabilirim.
Örümcek, örümcek sümüğü varmış. Güzel. Yap baba. Merhem nerede? Ne lazım? Ee, belki dur geleceğim aşkım. Seni kurtarıyorum.
Ya oyuna girmedim.
Heh. Tamam siktir git o zaman. Ha. Ha. Kozalakları yakalım baba.
Oğlum şunlarla konuştum da abi. Hani konuşmasam böyle yapması okey de konuşup bu böyle vermesi burası bilmiyorum.
Biz D S T'yi beta'da oynuyormuşuz neden?
Ne?
D S T bize beta sürümü olarak gözüküyor.
Umurum değil. <laughs>
Beta oyuncusu muyuz lan biz? Oo, saygım arttı kendime.
Sen ne olsun isterdin? Bana onu söyle.
Bak ben buraya bir sürü şey bırakmışım. Bu amcık Bora. Ben oynamıyorum ya.
Bir tane basman yeterli zaten.
Geliyorum Berke. Nerede senin ceset?
Diyor.
Yukarıdaydı.
Yukarıda.
Oğlum gece değil, gece değil daha.
Yok ha doğru, tam gece olmuş. Bu arada bu kamp, bu kamp olayı aşırı hoşuma gitti. Çadır madır da güzel çıktı.
Ya ben niye sen... Oğlum şu an bir şey mi? Chatten biri gelse sana söyler.
Burada göz ağaçları var. Göz bitkileri, eggplant.
Kampı seven tek insan sensin ya ben.
Göz ağacı ne demek ya?
Eggplant var işte. Göz bitkisi.
Ha.
Ulan bunlar buraya mı atılır?
üç bin yüz elliye aldım çadırı. Belki o çadırda dört kişi kalınıyor abi bu arada, haberin olsun.
Ne yapayım? Hayırlısı olsun diyelim.
<laughs> Berke,
Eyvallah. Sen şu an ö- öldüğün yerde misin?
Evet.
Berke şu an çok net yargı dağıttı.
Ha, tamam geliyorum dur. Beklemiş. Ne yargıda atmışsın oğlum?
Dağıttı abi. Sana öyle gelmiş olmayabilir de dağıttı yani adam.
O eyvallah kanka. Ben oynamıyorum o zaman. Siktirin gidin. Alt F dört çekiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Ev, evi, evinde amına koymazsam.
Heh.
Heh. Selamünaleyküm. Al. Gel yemek ye.
Oo, teşekkür ederim birine.
Var mı açtın?
Kim olduğunu bilmiyorum.
Al. Ne oldu
Evet.
Bu arada güzel mikro toplamışsın.
takipçi
Takdir ettim seni.
Üç defa kunduz oldum amına koyayım <laughs> sence yani.
Ben bilmem, düzgün toplamışsın dedim. Beni konuşturma.
Akıl sağlığın düşük mü? Kaç akıl sağlığın?
O, ben o konuda tersim.
Bekle. Dur yerinde.
Oğlum belki aşı çaksın, uyusun.
Başı var mı?
Akıl sağlığı da lazım, uyusun.
Al. Al bunu ye. Bu ikisini ye.
Ee, şunu toplayalım da belki bir enayi çıkar, onu da döveriz. Allah aşkına şu şey gelsin de tavuk bir döveyim onu ben. Bak bak izle şimdi, bak tavuk gelecek, ağzına sıçacağım. Taktiktir abi.
Aa! Bora biz şeylerden yapalım. Kendi sunağımızı yapabiliyorduk ya.
Vuramadım. Neyi?
Kendi sunağımızı yapabiliyorduk ya.
Abi o çok pahalı ya.
Abi olsun, lazım olur. Bo- boss savaşlarında falan deli lazım olacak yani.
Yo, gerek yok boss savaşlarında.
Çürümüş baş ha.
Yakı... Ya dayak yeme Roşat. Ölme. Alırım.
Belki bir tane çürümüş bulman lazım. Bir tane çürük bul, sana şey yapayım. Canını fullleyeyim senin.
Çürük ne?
Yani.
Çürük ne?
Çürük bile çürük.
Ama çü- çürümüş ürün oluyor ya.
Adam çürük istiyor kanka.
Rot. Üstü rot yazan şey var bana. Çürük. Bir şeyin var mı?
Burada yedi tane var.
Fenerin var mı? Bak gece oluyor. Yedi tane var, bir tane daha lazım.
Ha okey.
Sekiz gerekiyormuş. O oyunu sata sata kendi kendime hayatta kalmayı öğrendim.
Şimdi
İşte bu.
öyle zaten. Senin için abi bu oyun öyle ya. Ben şimdi size bir köfte çakayım kendim dahil.
Yayının akıcı mı peki? Sen düzelttin mi yayını?
Benim yayına bir bak istersen.
Dur açayım.
Sen yokken ben neler yaptım internette.
O şeyi yaptın mı? İnter- ev bağlantısından skip torik bir şeyler yapmayı.
Ne ev bağlantısı kanka?
Hani dedin ya prizden bir şeyler çekeceğim elektrik elektrikten.
Onu onu zaten yapıyordum ben. Ona rağmen çok kötüydü. Ben
Oğlum o çok hızlandıracak demiştin. üç bin lira falan mal olur demiştin. Sen de üç lira harcayıp.
tamam hayır şöyle o, o ilk eve taşındığımda odamdan hiç çekmiyordu. Artık odamda oradakinden iyi çekiyordu. Öyle düşün. Abi ben
Allah mutlu. Kanka chat'e bakıyor mu?
köfte bıraktım buzdolabına.
Bana modluk versene senin hayatını sikerim.
Bana mı diyorsun?
Bana modluk ver. Ha?
Sana vermem.
Nasıl?
Yok abi sen
Abi ben raporluyorum bu adamı ya.
raporda istediğin raporda yani.
Ben, ben oynamam aga.
Sen oğlum yap sağın solun belli değil. Olmaz.
İki kişi girmiş chat'e. Şu anda bir Berke izliyor bir ben izliyorum herhalde.
Şimdi bana can lazım.
Açıyorum ben şey yok. Ben açmayacağım bugün zaten. Açarsam akşam, akşam açarım da akşam da bilmiyorum. Kitap okumaya giderim.
Oğlum hazır D S T varken açsan.
Yani.
Hatta bir şey diyeyim mi? Ben bunu yiyip yatayım. Sizin de canınız azdır. Roşat. Berke'ymiş.
Hmm.
Berke. Can yemeği var yukarıda.
Belki canı benim.
Ben yatamıyorum.
Ha, gündüz oldu.
Neyse ben sorun değil ya. Berke o yemeği sen ye. Duymuyor ki. Duymuyor abi.
Duyuyor.
Ha.
Yemek nerede oğlum?
Abi.
Çıkacak şimdi. Yok can vereni al. Onu da alırsın. Onu da alırsın.
Oğlum aşure etmeden bunu yesem ne olacak?
yirmi veriyor. yetmiş beş canın olur. Ölmezsin. Yani fullemiyor. Öyle diyeyim.
Ya aşı, aşı olmadığın zaman canın belli bir sınırda kalıyor. Hani ma- max canına ulaşamıyorsun. Ama bulursun çürük etrafta.
Çekiç var mıydı bizde ya?
Bir, bir de şey ben çürütüyorum zaten biraz.
Bana çekiç lazım.
Geç yap aga, o kadar zor bir şey değil.
Hayır varsa verin. Uzaktan.
He, gö- üstünde yok.
Ems. Bu şey çok şey yapar mı? Şemsiyem yok çünkü.
Şemsiye lazım abi.
Bozmaz ya o kadar. O da olsa iyi olur.
Çok düşürür.
Vereyim de.
Mesela çok düşürür.
Evet var. Şemsiye.
Çünkü bu kısa süren bir tane şey değil yani. Tüm mevsim gidecek bize muhakkak yani.
Ve şu an sonbahardayız oyunda o zaman.
Tabii abi baksana sağ üstte. Gözükmüyor mu sende?
Ben, ben de sağ üstte gün, gün sayısı gözüküyor sadece.
Oğlum harita okuma yok mu sende?
Yok.
Ha.
Zuzi.
Bu arada tohum sandığı yaptım. Tohum sandığında da çürütüyorum her şeyi. Bilgine.
Harbi mi? Güzel. Ama önemli olan hızlı çürümesi.
Tabii burada bir tane...
otuz otuz dört güne çü otuz altı güne kırk güne çürüyor oğlum bunlar ne?
Çekilir misin?
Ne, ne çürütüyorsun sen?
Teşekkürler.
elli güne bunlar çürümez oğlum. Biz elli güne odun hazır.
Kanka dışarı bırakırsam kuş yer. Ondan bırakamıyorum.
Şu server elli gün devam edeceğine inanan varsa yani saygıyla selamlıyorum.
Niye etmesin oğlum? Niye etmesin anlamadım.
Tamam.
Cidden etmemesinde düşüncen ne? Kendin misin başka bir şey mi?
Bence bir şey olacak böyle hepimiz sinirleneceğiz. Bir, bir, bir istemediğimiz bir şey olacak. Böyle boss anamızı sikecek toparlanamayacağız.
Hiçbir şey yapamaz. Ben bir ve birde alırım.
Ha bak e, şey ben bir tane et var. Yarım et. Ben bunu çürümeye bırakıyorum. üç güne çürüyormuş çünkü en azından üç.
Bozuk mu?
Bozuk değil de bu, bu üç güne bozulur işte.
Göster eti. Eti göster.
Sandığa attım. Açık sandıkta. Gel.
Peki boz onu.
Bu çürüsün.
Tamam tamam boz onu. Bir şey olmaz. Bir taneden bir şey olmaz.
Belki yaşıyor şurada. Aa bu kırmızı kuş. Bununla alev dartı yapabiliriz.
Ben dart yapmaya başladım zaten.
Hı. Sen geyiği mi geliştirdin bana?
Aynen oğlum savaşta o gerekiyor. Abi be, Roşat Roşat. Dönüş dönüş Berke eve gel.
Tamam abi.
Berke eve gel.
Ya! Dur dur. Amına koyacağım onları.
Aa ben uyuyacaktım ya. Berke sabit dur abi.
Oha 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 bak hareket edemiyorum.
Kurbağaları dövmen lazım.
Bak bak. Bak bak hareket edemiyorum. Bak bak. Bora öldüm. Hareket edemiyorum.
Oha. Berke yardıma ya da sabit dur Berke.
Hareket edemiyorum. Öldüm.
Berke sabit durman lazım.
Elime verdiler aga beni.
Şey yap. Agresif yap aynen. Yanında dur istersen.
Bora gördün mü? Hareket edemiyorum abi.
Canı kaç?
Çok az Abigail ölecek birazdan.
dokuz.
Abi şey geldi ya. Peygamber geldi. Ya sen niye geldin bu saatte ya?
Abi Tayyip Erdoğan geldi ya.
Lan. Sen gitme Roşat dur.
Abi Erdoğan geldi bizim itemleri çalacak ya. Ver vergi. O bak adam vergi alan vergi alan şey mi olur ya? Canavar mı olur ya? Abi bu çanta düşürüyor.
Aa kurbağaya da dalıyor. Ha enayi.
Abi inşallah çanta düşürürsün. Canavar istiyorsun bize de.
Çok düşük ya onun şansı.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Biz geçen oyunda kurbağa yağmuru olmuştuk. Salmıştık oyunu. Şimdi hatırladım bak. Neden bıraktım.
Abi evden uzaklaştıracağız bunu. Olayı bu ya. Aa, Hubuzi'yi de yemişler.
Bu kurbağalar canavar eti falan yiyor değil mi? Kendi eti.
Bilmiyorum.
Oha. Burada deli gibi kurbağa bacağı var aga var ya.
Ama yapmam gereken şey şu anda benim uyumak ve uyuyamıyorum.
Niye uyuyamayan canavar var diye mi?
Hayır, şey var, kurbağa var.
Kurbağalar uyutmuyor mu seni?
Abi vurur. Gelip yanına vurabilir.
Dur bir dakika.
Çadırın içindeyken vuramaz ki, vurabiliyor mu?
Roşat sen sadece koşmadın mı?
Gel. Yat sen.
Oyun. Abi nasıl yatayım?
Şimdi Abigail'a fokuslarken
Abigail ölecek. Oğlum niye yaptın böyle bir şey?
Abigail düşecekti.
Yine öldü.
Dur dur ben çekiyorum hepsini dur. Çekemiyorum sen de. Ulan belki böyle taktik mi olur sorsana abi.
Oğlum bu kurbağalar örümceklerin falan da anasını almış baksana. Ya ya şey yap, örümceklere yaklaştır. Berke. Toplama toplama, örümceklere yaklaştır, örümceklerle versus atsınlar.
Doğru, çok doğru.
Ha burada bir... Aha aha getir getir, burada üç seviye örümcek yuvaları var, iki üç tane. Bora getir buraları.
Dur dur. Dur.
Aa, büyük versus başladı.
Şu an, şu an olmaması gereken bir şey olacak burada.
Örümcekler alır şeyler.
Bora beni canlandır. Geyik olarak geri doğabiliyorum.
A- arıları saldım ben Roşatlıların üstüne.
Be- beni geri canlandır. Acil hızlıca beni geri canlandır.
Nasıl canlandıracağım abi dur.
Örüm, hem örümcekleri hem kurbağaları hem yapacağım.
Ben akıl sağlığımı kaybettim.
Yok mu malzemesi?
Şu yağmurun durması lazım.
Gece oluyor bir de. Toplanın toplanın gece oluyor. Işık yakmak zorunda kalacaksınız.
O çok, çok duruyor. Ha uyudular tamam yatabiliriz dur. Ee, sen neredesin?
Yat yat belki. Çadıra geç, çadıra geç. Heh. Yatın bugün.
Aa şey. Abi belki bana vurmasın o da. Halledebilecek mi? Abi ateş yak önce bir.
Hallederim ben. Aa, ateş yakamıyorum şu an.
Abi
Sen yak Bora.
abi hayalete dokunmayın da bana dalmasın tamam mı? Şey örümceğe dokunma da Roşat.
Beni can... Belki beni canlandırma şansın var mı şu anda ateş yanarken?
Yok iki canım.
Uyuyamam diyor.
Ha, iki can mı?
Kabus var. Dur. İşte abi.
Ama o zaman Berke uyusun. Aa, Bora'ya iki tane saldırıyor.
Berke de uyusun ben de uyuyayım. İkimiz de uyuyalım. Niye ikimiz de uyumuyor?
Benim üstümde şey vardı. Çantamda ama. Üç tane yeşil mantar vardı.
E Berke şu tekliği niye dövemedin abi?
Canım iki.
Al onu ye.
Kimin hayaletleri? Dövüşen.
Benim benim sal.
Bora'nın Bora'nın. Vurma vurma.
Ben ben alırım. Sen yat sen yat. Canın az.
Geç hadi koş koş.
Yatamazsın diyor oğlum.
Niye yatamazsın diyor.
Sen niye yatamıyorsun?
Yattım.
Ben
Kabus vardı büyük ihtimalle az önce.
Aynen.
ben dövüyorum abi.
Hızlı koşma sopasıyla vurma oğlum. Çok hasar vermen lazım ha.
Oğlum uyudum uyudum bir şey yok. Abi.
Gerek yok.
<laughs> Uyudum aynen kanka.
Bora uyuyamıyor. <laughs>
İki gündür uyuyamıyorum. Roşat kılıcım yok abi, olay yok.
Benim var gel. Benim itemlerin anını.
Aynen kanka. Benim kanka.
Benim item... Oğlum benim üstümde çok şey vardı.
Berke kılıcını atsana yere ya.
Ne kılıcı? Bende kılıç yok.
Kurbağalara saldırma da gelmesinler.
Kaç canım var belki?
on dokuz.
Ya benim çantada merhem olması lazım al arkada.
Oğlum bunun canı çok. Ay sıçacağım. Ha yağmur kesildi tamam. Berke Roşat'ı canlandır.
Al benim çantayı al. Çantamın içinde merhem var. Onları kullan kendi, ilk başta bir kendi canını fullet. Gördün mü çantayı? Bu da çantaya.
Nerede oğlum göremiyorum.
Görmüyor musun oğlum? Domuz, domuz kılından çanta. Ha bak dışarı fırlattım. O merhemleri kullanmamış.
Tamam. Seni canlandırmamız lazım.
Tamam. Ee, şimdi yani bir, bir canlandırma iksiri yaparız şimdi. Kurbağalardan uzak durmaya çalışıyorum ama otomatik fokus atabiliyor bazen. Yapma. E bir
Berke.
Heh, o, o da, o da iyi, mantıklıydı. Baba canlandır baba baba. Baba baba. Beni ciğerci Mustafa Kemal'e getiren babanın tam amına koyayım.
Ber Berke sadece koşma düşün. Ben onu bana yaptım ya be.
Dur.
<laughs> Adam bana.
Yemek lazımsa köfte var dolapta. Bir de sen niye Roşat'ı canlandırmadın ben onu çözemedim.
Bekliyorum hala ben.
Kuramalı. Bir dakika.
Oğlum Bora bana nasıl kurbağalar fokus attı gördün mü ama az önce?
Roşat. Ya gördüm çok komik. Yayında, yayında çektim biliyor musun onu?
Oğlum hareket edemedim ya Berke baba baba beni ciğerci Mustafa Kemal'e getiren babanın amına götünü sikeyim.
Ben geliyorum. Bana gel bana gel. Roşat. Roşat bana gel.
Berke sekiz dokuz yaşıyor. Bana yaklaşsana. Heh. Gel gel. Ananızı sikeyim şimdi sizin.
Of akıl sağlığım düzeldi adamı kaldırınca.
Ya orospu çocukları.
Ben toparladım abi.
Üstüm çok kalabalık.
Öl lan orospu çocuğu. Öl.
Geyik misin?
Heh. Geyik olarak öldüm ya.
Şu an geyik misin? Sana geliyorlar.
Evet. Gelsinler gelsinler. Anasını sikeyim onları. Orospu çocuğu. Gel lan buraya.
Şu an iki yüz elli tane galiba ba- kurban bacağımız var.
Abi.
Topla topla hepsini topla topla topla.
Abi bir şey olmaz. Yumurta. Onların hepsi yumurta ya da öyle şeyler.
Örümcekler yemesin.
Şimdi bunların yirmi beş günü var. Bunların...
Benim çantamı yere bırak bu arada. Heh.
Dur abi şimdi çanta sırası değil.
Yok bana lazım ya yemeğim, yemeğim var içinde ondan.
I don't care.
Aa açtım sıfır gelmedi.
Dragon fruit'imiz var Rosat.
Aa, Seeds'im var üstünde iki tane.
Abi kışın sizin kaskınızı hallettim.
Güzel baba. Yok kanka sen sus artık. Ve dokuz aylık kurban bacağı stoğumuz yenilenmiştir.
Oğlum şu domatesleri buraya, patatesleri buraya koymayın. Ya da aynen koymayın. Koymayın. <laughs>
Aynen öyle. Burada domuz öldü.
Onları çünkü yemekte kullanmayın. Ben size güzel yemekler yapacağım. Roşat eşyalarımızı toplalı, toplamamışsın.
Aha şey yumurta var boşta. Göz reis de yok.
Bak burada, burada şemsiye var.
Onu ben bıraktım oraya bir anda.
Abi burada şemsiye var bilginize.
Yerler oğlum onu. Yemezler mi örümcekler falan?
Yer.
Al onu.
Abi ben size şey yaptım da.
Yani yumurta koyacaksan ateşin kenarına koyacaksın.
Ya da yiyeceğim.
Ya oğlum o yumurta çok önemli, onu yemesin.
Yumurtayı çatlatınca çok iyi şey veriyor bu arada. Stat veriyor.
Dur ben aldım getiriyorum dedenin yanına. Babo babo. Ciğerci Mustafa Kemal kalitenin adı. Babo beni ciğerci Mustafa Kemal'e götürün.
Çok iyi abi.
Oo, dur atayım sana izle yayında. Eğlenceli olur.
Yayında açmam da izlerim. Saçma sapan insanların reklamını yapmam abi.
Yok lan YouTube'dan şeydir. Oğlum zaten Instagram meme bu yani.
Roşat bunu saf yemen en iyisi. Çakısız. O en, en fazla öyle stat veriyor. Yemeklerde falan zarar abi.
on dakikaya buçuyor. Okey.
Kaç dakika var? Kurtlara daha var. İyi. Of. Şimdi siz iğne yapmaya odaklanın. Bir şeyler çürütün. Kurbağa bacağı mesela.
Manifest kızları neden komik değildir? Roşat.
Evet.
Hı. Kızlar oyundan ayrıldı.
İnterneti gitmiştir, bir şey gitmiş. Benim yayında birileri gelmiyor değil mi? Gelmiyor. İyi.
Elektrikler gitmiş oğlum. Roşat'ta.
Bizim yayın kaç dakika oldu? Bir saat oldu ama kaç dakikası oyun? Ulan Roşat. Yapacağın işi sikeyim ya. Evet düştü abi. Etraftaki kalabalığa bak ya. Oğlum etrafta hala kurbağa bacağı vardı. Dün de toplamamışsın. Berke şemsiyen bak burada galiba. Yerde bir tane şemsiye var.
Roşat'ın benim üstümde.
Okey. Alamadı. Of şimdi Chester sen buraya. Abi üstümüzde bu kadar saman bulunması mantık.
Araba patlamış gelemem, gelemem diyor galiba.
Giremez abi, o sıkıntılı ya. Gittiyse de. Şimdi. Ee, çıkacağız mı biz? Ne yapalım? Sana kalmış.
Çıkalım istiyorsan ben de maçı izlerim.
Ha okey. Yapacak da çok şey vardı ya. Amç Roşat. Sen kendi statlarını iyileştirmeye çalış belki şu anda. Yapacak tek görevin o abi.
S- Stinger'ımız var değil mi?
Var var.
Nitre var.
Var.
Root da var.
Var. Benim üstüm çok dolu. İnanılmaz bir üst kalabalığı var şu an. Ama güzel şey kastık. Satsan falan. Ha ben şu modu çıkartacaktım, unuttum. Ee, kürek, çekiç, balta. Çekiç yirmi sekize indi. Bu şuraya. Ee, onun dışında şurada.
Ateş için yakabileceğim bir meşale falan var mı?
Ne için?
Meşale.
Neden? Al abi, benimkini kullan. Ben artık kullanmıyorum. Gulamar boku falan var. Şey. Abi onu orada yaktın da ev yakmazsın umarım.
Yok yok.
Yok yok. <clears throat> Çok özgüvenli.
Oğlum Ashes'la Rot arasında ne fark var?
Biri kül, diğeri çürük abi.
Ha, ben bir şey anladım. Çürüğü nereden bulabiliriz? Bir şeyleri çürütmem gerekiyor galiba.
Eşya çürüterek, evet. Cevabı sen de biliyorsun abi.
Oo. <clears throat> Çürütmek ne kadar zaman alıyor bir şeyi?
Abi eşyaya göre değişir ya. Dışarıda bıraktı Roşat bir şeyler. Şimdi sana kaç sen kaç tane lazım sana?
sekiz.
Bence sekizden fazla lazım. Sen şunu yesene kal. Ee, Berke ne yap biliyor musun kanka? Bak şu kırk altı tane kurbağa bacağı verdim sana. Onları çürüt. Hatta bekle. Kanka al bu yirmisini daha çürüt.
Hepsini çürüteyim mi?
Hepsini çürüt. Hatta öyle olmaz.
Bıraktım şuraya.
Yerler abi onu. Yememeleri lazım.
Nerede çürüteyim?
Çant sandığa at. Bak Roşat buraya attıydı bir yere. Ha bak şu da var mesela. Dur dur buraya atma. Ha bak buraya gel at. En sağdaki sandığa. Ya da bir yere at yani. Önemli değil.
Okey.
Ee, tamam üstümü boşaltabildim ben ya. Aa açık. Köfte var mıydı ya?
Yemek ye. Köfte olabilir galiba.
Oğlum çıksak çıkamıyoruz. Yok köfte yok. Roşat alıp gitmiştir kim bilir.
İki tane var dolapta.
Artık yokmuş.
Ama ben piruhi yapayım canım az. Pierogi. Nasıldı? Böyle oluyor muydu? İki yumurta mı gerekiyordu buna? Belki hayaletini sikeyim belki. Yemek yaptırmıyor. <laughs> Bir tane havuç ver buna. Hatta bundan bir tane daha yapayım. Zor durum için size. Of, şimdi yapılması gerekenler. Çıkmak. Yemek yemekler olsun çıkalım abi.
Aynen. Evet.
Ben şunları yiyeyim.
Tamam.
Bir tanesini yiyeceğim zaten. Diğerini yiyemem. Abi bak. Buzdolabını düzgün kullan. Bundan çay mı vardı lan? Bir saniye. Buna bakmam lazım. Vallahi çay var. Çaylar. Kusura bakma belki. Biraz zaman alacak. Şunu yapayım da. Mesela buna dal koysam yine sen bu musun mesela? Değilsin. Ne bu? Oo. Evet belki. Çık abi.
Çıkalım mı?
Aynen.
Tamam.
Sen çıkmazsan çıkmam. Çıkman lazım. Oo.
Ben çıkıyorum.
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz. <clears throat>
Ulan Roşat.